Herkese merhaba arkadaşlar magazin tv kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yeni görüntüler geldi birbirinden güzel olan bu görüntüleri ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncumuz Can Yaman'a her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Can Yaman'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimlere açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.